Arkadaşlar birlikte PES 2021 mobil oynuyoruz. Abim yok bu sefer. Abimle babam maç seyrediyor. O yüzden klasman oynayacağız maçımız. Klasman arkadaşlar, bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya 35 like atın. Karşı rakibe bakalım. Oo. Bunda da güzel kişiler var. Hep bu şeyden. Hep bu mor toplamış. Mor almış, mor toplamış. Varan. Tam güzel takım. Güzel takımım var. Güzel takımım var. Adam maça geçelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, ondan sonra ve son olarak da yorum yazmayı unutmayın. Arsenal'la oynayacağız. Ben de Beşiktaş'ım. Ben Beşiktaş'ım. Arkadaşlar bu arada yorumlara hangi takımınızı tuttuğunuzu yazabilirsiniz. Başladık. Messi alamadı. Pellegrini, Harry Kane, Di Maria, <clears throat> Eriksen'e verdirtmedik. Modric. Oradan Ronaldo'ya gitmedi. Roberto Carlos olabilir mi? Roberto Carlos aldı. Mbappe orta ama Denayer röveşatayla çıkarıyor. Coutinho. Coutinho de Kevin De Bruyne'den sıyrılabildi mi? Kevin De Bruyne'den sıyrıldı ama orada ayak koydu. Kevin De Bruyne, Di Maria. Kevin De Bruyne, Harry Kane. Harry Kane. Asensio'ya gelmedi. Cuadrado. Alaba. Varan mı Messi mi Varan mı? Alaba alamadı. Cuadrado Asensio'ya vermedi. Alaba ile Messi anlaşmazlık yaptı. Pellegrini. Asensio. Asensio. Top kaptık Cuadrado. Oradan bir Messi'ye bir ara pası. Hemen Mbappe yetişebilecek mi? Yetişemedi. Denayer. Pellegrini. Varan. Varan. Rafael Varane. Asensio. Asensio alamadı. Di Maria. Angel Di Maria. Saul. Eriksen. Eriksen verdi Kevin De Bruyne. Alaba mı? Eriksen de ama dışarı çıktı. Bakalım kimden çıkmış? Bizden çıkmış. Eriksen kullanacak.
Eriksen geldi. Kevin De Bruyne. Cuadrado alamadı. Cuadrado. Harry Kane ortaladı ama ayak durun. Ramogiali. Di Maria. Di Maria Messi mi? Di Maria mı? Di Maria verdi De Gea. Ronaldo. Ronaldo arkasını döndü. Ama Pellegrini izin vermiyor. Asensio. Asensio Di Maria'ya. Modric Di Maria bize bana topu attı ama dışarı çıktı Ramayoli. Saul, Ramayoli, Di Maria, Ramayoli, Pellegrini, Di Maria Eriksen'e gitmek isterken Modric araya girdi. Ama oyuncuya çarpıp Ramayoli geldi. Saul, Eriksen, Modric aldı. Boateng, Boateng verdi pası Alaba. Alaba'da yüksek ara pası. Messi, Messi, Messi gidemedi. Ama top dışarıda. Hemen şöyle Messi ortaladı. Mbappe direkt ve Ronaldo burada işi bitirdi. Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orta direkt, ondan sonra da golümü attım. Manuel Neuer orada yapamadı. <coughs> Arkadaşlar hala ben hastayım biraz. Öksürüyorum. Burnum akıyor. İlk yarı bitti. 1-0 ilk yarıyı bitirdik. Oyuncu değişiklikleri yapacağız. Ama kimleri değişiklikler yapacağım göstereceğim. Bu sabah video dışında ben Hurricane çıkarttım. O yüzden onu sokacağım. Bir de sağ açık Coman'ı sokacağım. Coman. Sağ açık Coman'ı soktum. Tamam. Arkadaşlar şimdi maçın devamını böyle yapacağız. Messi var adamda. Adamda Harry Kane, Mbappe, Messi, Coman. Onlarda da Harry Kane, Messi. Başka bir değişiklik göremiyorum sanırım, evet. Onlarda da Harry Kane, Messi çıkartmışlar. Ramayoli, Denayer, Saul. Saul. Verdi pasını Asensio. Coman alamadı. Pellegrini. Ama foul verdi o. Foul verdi Pellegrini. Coman alamadı. Rafael Varane. Oradan Pellegrini vermek isterken Alaba aldı. Coman pasını verdi Coutinho. Coutinho alamadı. Coman.
Van Dijk, Pellegrini, Roberto Carlos dışarıda. De Gea'nın buna tepkisi. Arkadaşlar bakın nasıl trollüyorum bakın. İleri git dedim ama ben pas verdim. Boateng çok uzun gönderdim. Coman, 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 Coman ama Manuel Neuer izin vermedi. Evet arkadaşlar. Coman kullanacak. Ben de Alaba kullan, yok, Roberto Carlos kullansın. Roberto'yu seviyorum. Kısa dedim. Cuadrado'yu çağırdım. Modric. Modric şutunu çekti Manuel Neuer. Neuer yaptı ortasını. Messi. Messi. Eriksen. Eriksen. Eriksen alamadı. Di Maria. Di Maria. Coutinho alamadı. Di Maria. Van Dijk de alamadı. Eriksen. Alaba Eriksen'den de alamadı. Eriksen. Alaba Eriksen'den şimdi aldı. Ama kaptırdı. Daniel. Asensio. Asensio pasımı verdim. Modric. Modric. Attım Coman, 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 Coman ama Rafael Varane izin verdim. Pellegrini. Saul. Kevin De Bruyne. Asensio. Asensio. Kaptırdı. Coman'a doğru uzun bir ara pası. Coman aldı. Coman. Coman orta yaptı. Harry Kane ve gol. Harry Kane. Kane atıyor. Kane, Kane, Kane. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Coman ortasını yaptı. Kane orada ayağını koydu. Güzel bir gol. Yani güzel bir gol. 77'de. Güzel. Asensio Mbappe değişikliği yapıldı. Eriksen. Eriksen. Kevin De Bruyne. Modric aldı. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo arkaya döndü. Ronaldo. Attı ortasına Coutinho. Coutinho. 3-0. Coutinho.
Coutinho attı. Gördüğünüz gibi şurada ortaya attım. Coutinho araya girdi ve gol. Manuel Neuer atamadı. Yani Manuel Neuer kurtaramadı. Havertz, Di Maria değişiklikleri yapıldı. Mayoli, Havertz, Mbappe'ye doğru. Alaba, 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 Coman. Oradan Cuadrado'yu, Cuadrado, Cuadrado. Rafael Varane'dan sıyrıldı. Harry Kane'e bir pas ama offside. Arkadaşlar, offside. Dediğim gibi bu video 35 like gelirse PES 2021 mobilin devamı gelecek. 3 dakika uzatma verdi. Mbappe'ye doğru. Mbappe orada ayak koydu. Van Dijk, Cuadrado ve ilk maç bitiyor. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.